Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 4 Eylül 2024 Çarşamba, görüldüğü üzere saatler 23 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Katılımevim hissesi olacak. Katılımevim Tasarruf Finansman Anonim Şirketi hissesi KTLEV bugünü nasıl geçirdi? İstatistiki verileri, alanı satan AKD'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Öncelikle BIST 100 hakkında kısa birkaç kelam edelim. Bugünü BIST 100 negatif geçirdi. Günlük bazda %0.37'lik kayıpla günü 9984 puandan kapattı. Gün boyu kırmızıydı endeks. Saat 17.40 sularında 9880'lere kadar geri çekildi. Bu noktadan Bank of America öncülüğünde gelen alımlarla seans kapanışında 100 puan kadar yukarı alındı ve bir miktar toparlanarak günü tamamlamış oldu. Katılımevim hissesi de günlük bazda %2,20'lik kayıpla 44 lira 40 kuruştan günü kapatmış oldu. Aslına bakarsanız 44 liranın da altını görmüştü hisse gün içerisinde. Ama endekse gelen saat 17.40 sularında endekse gelen alımla Katılım Evim'in de bir tepki gösterdiğini görüyoruz ve 44.40'dan günü kapatmış oldu. Gün içerisinde gördüğü en düşük seviye 43 lira 88 kuruş. Gün içi görmüş olduğu en yüksek seviyede 45 lira 2 kuruş olarak gerçekleşti. Gün içi görmüş olduğu en yüksek seviye seans açılışındaki rakamdı. Gün içi görmüş olduğu en düşük seviyede biraz önce belirttiğimiz üzere saat 17.30 sularında gördüğü rakam idi. Ağırlıklı fiyat ortalaması 44 lira 43 kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasının son atağı ile birlikte 3 kuruş altında gün kapanışı yapmış oldu. Bilindiği üzere halka açık konumda 60 milyon lotu var. Bu lotların 4 milyon 761 bin adedi hacme konu olmuş. Bunun da TL karşılığı 211,5 milyon lira olarak gerçekleşti hacim rakamı. İstatistiki verileri bu şekildeydi bugün özelinde. Gelelim kapına. Dün gelen, daha doğrusu 2 Eylül'de gelen kap bildirimine birlikte göz atalım ve ardından AKD'sine geçelim. Şirketimizce 2024 Ağustos ayında toplam 5 milyar 967 milyon 310 bin 592 TL tutarında yeni ev ve araç sözleşmesi imzalanmıştır denilmiş. Önemli bir rakam, neredeyse 6 milyar TL, takribi 200 milyon dolara yakın bir rakam. Son derece önemli bir seviye. Tabii bu net kar değil, ciro rakamı ama yine de aylık bazda bu cirolara ulaşılması önemli. Şirketin piyasa değerine baktığımızda takribi 8 milyar TL'ye yakın. Bir aylık cirosunun da 6 milyar TL'ye yaklaşması olumlu diye düşünüyorum. Gelelim AKD'sine.
Bugün özelinde 4 Eylül 2024 Çarşamba günü alım tarafında Info Yatırımı görüyoruz. 493 bin lot almış. 44 lira 43 kuruş ortalamayla, yani hissenin bugünkü ağırlıklı fiyat ortalamasından maliyetlenmiş Info Yatırım'dan işlem yapan yatırımcılar. Halk Yatırım onu takip ediyor 78 bin lotla. Vakıf 32 bin lot, Deniz 31 bin lot, Meksa 18-19 bin lot. Diğer aracı kurumlarda 116 bin lot dolayında alım yapmışlar. Satıcı tarafta Bank of America'yı görüyoruz. BOFA 365 bin lot satmış, Ziraat 151 bin lot, Garanti 78 bin lot, İş Yatırım 47 bin lot, Trive 40 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 87 bin lot dolayında satış yapmışlar. Görüldüğü üzere satıcı tarafta Bank of America'nın ağırlığı var. Alım tarafında da Info'nun ağırlığı var. Diğer kaleminden çıkan ve giren hisseler birbirine yakın. Bu nedenle 3 aşağı 5 yukarı dengeli bir AKD diyebiliriz. Alım tarafında kapanış tahtasında 44 lira 40 kuruşta 10.000 lota yakın emir beklediğini görüyoruz. Satış tarafında ise bir kademe üzerinde 2800 lot civarında hisse satış için bekliyor. Kapanış tahtasının da alım tarafı bir miktar daha destekli, satış tarafı ise bir miktar daha sığ diyebiliriz. Ancak burada da yine 3 aşağı 5 yukarı bir denge söz konusu. AKD'ye de değindikten sonra gelelim bundan sonra ne olabilir noktasına. Bilindiği üzere 200 liradan bu seviyelere kadar, 40 liralara kadar sert şekilde satış yiyerek gelen bir hisseden bahsediyoruz. Bununla birlikte gerek yatırım bankası olsun, gerek aldığı işler, sözleşmeler, anlaşmalar olsun, pek çok konuda önemli işe imza attığını görüyoruz katılım evimin. 38 lira seviyesinde bir dip oluşumu yapıp Ağustos ayında buradan 50 liranın üzerine gitmişti anımsanacağı üzere yeniden üzerine bastılar ve bu seviyeye kadar geri çektiler. Artık 44 lira seviyesinin ilk desteği altında 40 lira ve yine altında da 38 lira seviyesinin dip noktası olduğunu düşünüyorum. Üçüncü destek ve dip noktası olduğunu düşünüyorum 38 TL seviyesinin katılım evin paylarında. Elbette buraya bir şerh düşelim. Nedir o? Rusya-Ukrayna savaşı, İsrail-Filistin savaşı, buralardan gelebilecek kötü ekstrem haberlerde bu desteklerde yahut dip dediğimiz seviyede tutunması zor olacaktır. Buralar öngörü dışı. Daha önce malum Maraş depremleri yaşandı. Borsa kapatılmadı. 3 gün üst üste taban yedik. Bu gibi ekstrem kötü haberler geldiğinde elbette öngörülerin desteklerin çalışması son derece zor olabiliyor. Bunlar haricinde biraz önce belirttiğim üzere 44 lira, 40 lira ve altında da 38 lira seviyelerinin sıralı destekleri olduğunu söyleyebiliriz. Dirençlerine baktığımızda 50 lira ve 55 liranın ilk iki direnci olduğunu ifade etmek yanlış olmaz. 55 liranın üzerinde yapacağı haftalık kapanışlarda hisse için yeni hedeflerden bahsetmek daha doğru olacaktır. Peki bu dibi ya da zirveyi nasıl bilebiliriz, nasıl bulabiliriz? Bunu tahtacısı olmadığınız sürece herhangi bir hissede dibi ya da zirveyi bulmanız diye bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Şurada görüldüğü üzere her düşüşte bir yukarı hamlesi oluyor. Bu sadece katılım evim özelinde de değil. Pek çok tahtada bu hareketleri görüyoruz. Buradan döndü, şuradan dönecek, döndü dönecek derken hisseyi nerelere kadar bastılar 200 liradan. Bu nedenle tahtacı olmadığınız sürece bir hissede zirve neresi, dip neresi bunu kestirmek imkansıza yakın. Peki burada ne yapabiliriz? Nasıl bir önlem alabiliriz? Bütün videolarda söylediğim gibi minimum parayı 3'e 4'e 5'e bölmek lazım. Kenarda en kötü senaryo için yedek akçe ayırmak lazım. Krediyle ve borçla hisse almamak lazım ki hisseleri zorunda kaldığımız için değil, kendi istediğimiz zaman satabilelim. Ayrıca yine hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine de kulak asmamak son derece önemli. Zira terste yakalanma durumunda örneğin katılım evimde 150 lira civarında yahut 100 liranın üzerinde yakalanan pek çok kişi var. Tavsiye ile hisse alan pek çok kişi var maalesef. Kenarda zararda beklemekten, eğer bir de kademeli alıma riayet edilmediyse zararda beklemekten yahut kol kesip çıkmaktan başka çare kalmıyor. Bu nedenle kimsenin al sat tut tavsiyesine de asla kulak asmayın. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.